Çiftlikte bir gün. Güneşli bir sabahtı. Çiftlikteki hayvanlar otlamaya çıktılar. Aman ne yeşil bir otlak. Önce inek geldi otlamaya. Başladı otlamaya. Ardından iki tane koyun geldi otlamaya. Bizim boz eşek durur mu? O da geldi otlamaya. Hayvanlar hep beraber otlarken bir şey gördüler otlakta. Bizim miskin kedi incir ağacının altında ip yumağıyla oynarken yumağı otlakların arasına kaçmış. Bizim boz eşek neredeyse ot diye yumağı yiyecekmiş. Neyse ki yumağın rengi inci gibi bembeyazmış da eşek yumağı fark etmiş. Hayvanların hepsi bu olaya çok gülmüşler ve otlamaya devam etmişler.